Hepinize yeni bir Mobile Legends sıralı maç videosundan da selamlar millet. Bugün biricik canımız Harley ile online'ız abi. Orman döneceğiz. Şu midin XP'sini birazcık alalım, oradan ormanımıza geçelim. Franco sakin ol. Franco'ya bakarken kafama hortum yedim abi. Franco da biz üzülmeyelim diye bize farm çekiyor.
Harley AFK herhalde.
Harith AFK gibi aynen.
Harley diyorum.
Aşağıda çıktı o da, neyse yapacak bir şey yok. Tamam sen çık, gerek yok. Tamam iyi bari, Franco ormanı biliyor. Gene Epic'ten Mystic'e serimizin ikinci bölümüyle online'ız abi. Şuna son... Bu Harith alacağım, mid gideceğim diye o kadar laf etti laf etti. AFK kaldı. Dakika 3'e kadar gelmezse sur mu vereceğiz şimdi? Ağlak bir sokaktayım. Aha geri geldi. Veremiyoruz sur. Neyse arkadaşlar, gene AFK bir midde başladık. Dediğim gibi Epic'teyiz. Epic'ten Mystic'e serisi zaten anlamışsınızdır piklerden vesairede. Yani sana gelebilirim de çoğu kaçtı mı?
İşte. Hem de gram can.
Hayda üzdün. Şunu alayım bari. Kıs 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 kıs. Şimdi mid'e doğru bir gidelim. Karşının ormanı kim? Paquito mu orman?
Geleyim mi?
Gel diyecektim de sen zaten orada kendi şeyinle uğraşıyorsun. Harith geri gideceğine gelse iyi olurdu. Gerçi ne kadar canavar görmedim de. Neyse bu Harith kılçıklık yapıyor maçın başından beri. Sana geleyim mi Berkay?
Gel kanka.
Sana Paquito da geliyor olabilir. Paquito sende aynen. Bak burada çalının içinde. Kanka gel.
Bak.
Ah be. Harith burada, kaplumbağaya girsen Paquito girecek. Çoğunun canı ne kadar?
Bak.
Çoğuya geliyorum kanka. At bir şeyler ya. Hayda hayda. Bomboş başladık ha. Şu kaplumbağayı alalım seninle olmazsa. Paquito otta. Kaç kaç, ultim de yok kanka. Kesemeyiz. Neyse ben ormanıma geri döneyim. Çok sakin başladık.
Evet. Gelişimi kullanmak zorunda.
Şu ormanı alayım, yukarıya gideyim. Yukarısı çok şey duruyor.
Tamam, şu itemi de aldık. 2 saniye bekleyin oğlum, girmeyin hemen ya. Paquito da gidiyor. Biz arkadan destek olarak girelim.
Eyvallah.
Evet, 1 gram faydan yok şu oyuna. Hiç kimse gene gözükmüyor. Mid'e geliyorum kanka.
Zor kaçtım yukarıya kadar.
Neyse sonunda şunu parçaladık ya. Şuradan bir yıldırım copunu seçelim de. Geliyorum aşağıya doğru. Canı bayağı az zaten. Öküz başlı antilop. Bana dedi değil mi o?
Kanka al onu.
Tamam, çok güzel. Şurayı ittirelim, gel beraber kaplumbağaya gidelim bundan sonra. Gel tosbağayı da alalım hemen. Ağlak bir sokaktayım. Az sakin olun be çocukcağızlarım. Ne yapalım, yukarı gidemiyoruz da diğer tarafları dönüyoruz. Hatta şu yokken hazır Blues'unu da çalalım. Paquito'yla da 1v1 atmak istemiyorum. Çok dengesiz 1v1'de. Neyse hazır buff'umuz varken bir yukarı gidelim. Red'imiz yok ama bu halde alırız. Bilerek ultimi sakladım.
Kanka bana yardım.
Çok gereksiz girdim orada. Hiç atlamama gerek yoktu da öldü en azından. Kanka ben üstteydim. Orada ölmeme gerek yoktu da aç gözlülük yaptım yani. Tigreal nasıl olsa geri gelecekti aslında. 5'e 6, 4'ü bende. Karşıda 2-2-2.
Asist kralı olduk ya.
Kaç asistin oldu senin?
<laughs> 3.
Maşallah maşallah. Çoğu aşağıdaydı, kayboldu bir an.
Ha işte.
Şuradan ben yukarı gidiyorum kanka gene.
Şu kesin otta beni bekliyor.
Kesin kesin. Demin farmdayken kayboldu. Orada bir yerde pusmuş sana bir.
Ha buradayım.
Bunlar mid kulesine vuracak ben yukarı gidersem. Allah Allah. Bastığım şeye skill'e gidemiyorum ya. Herit kes bari onu.
Hayda buradayım, çıkın.
İyi asist aldık oradan.
GG.
Sen beni nereden gördün de attın ya? Çimin içinde duruyordum. Layla kafama ulti attı. Layla'nın canını da göremiyorum ki. Oha! Oğlum Layla'nın 4 kill'i varmış. 2 attı bana ya. Ya ikinciye boş beleş öldüm de. Hep bu aylarca oynamadığımdan oluyor. Bizim Leslie 0-1-2 karşı Layla 4-1-3.
Ben burayı bırakabilsem.
Kanka Layla'nın yanındaydım. Tık tık yaptı, öldüm direkt. Vurduğunu bile anlamadım ki.
Ben de burayı bırakamıyorum ki. Geleceğim mi? Geliyorum ha.
Kanka gel yoksa vur. Ya Layla'nın ultisi tek atıyor zaten bana. Helal.
Hiçbir şeye basamadım ki.
Layla'nın range'i çok yüksek. Gereksiz fazla vuruyor zaten. Şöyle bir farmı itelim bari.
Tige lafa diyor bir de bak, kendi yaptıklarını görmüyor.
Her Tigi övüyor da.
Senin mavi gidiyor kanka.
Benim mavi Herit yüzünden gidiyor. Gitti vurdum maviye.
Bir de çaldırdı mavi.
Eşeğin aklına karpuz kabuğu soktu. Çaldırdı bir de, evet. Girin şuna ya. Vursalar ölmüştü bu arada. 7K canı var. 2K kaldı. VL de çok vuruyor kanka, dikkat et. <laughs> Neyse ben red'e gidiyorum. Her şeyi çaldırdık.
Ben de aşağı ineyim ya.
Ağlak bir sokaktayım. Şimdi bak Lazy yukarıda Paquito'ya nasıl ölüyor? Kaçamasın diye direkt varımı yoğumu attım ona. Oğlum oyun garip garip hareketler yapıyor.
Ben de kuleyi bitireyim bari. Sen minyon itir.
Önündeki iki adam nasıl çekemiyorsun ya? Sen takıl takıl, biz burada uğraşıyoruz zaten.
Şu geliyor.
Eh seni be, eh seni be. Öl artık. Ben oyalıyorum kanka onları, şey yapma. Layla sanki tüfekle değil de kafana ne bileyim tank gibi sıkıyor hayvan.
Ben aşağı gidip minyon itiriyorum.
Hı hı. Layla burada. Layla'ya girsem keserim aslında ya. Herit izleme be kardeşim ya Herit.
Bilmiyor ki o.
Hayır, çoğunun benim kovaladığı o kadar bariz ki. Üstüme atlayacağı da bariz. Orada bekleyeceğine gelse. Franco gene fena çekmiyor. Leslie de su tabancası gibi ya. Helal helal helal.
Tüh be.
Senin şeyin içinden götürdü adamı.
Harbiden. Yaptığı işe bak. Çok ayıp.
Leslie bayağı leş de Franco en azından adam çekiyor da eşitliyor.
Lord'a daldılar kanka. Ben de dalıyorum abi.
Kanka dalın. Paketi yok, alırsınız inşallah. Ben bilerek çarpımı atmadım. Geliyorum, pençemi atmadım.
Gerek yok ya.
İyi, aldınız bari.
Gel.
Gidip şu midde Vale'i kessek aslında.
İyi minyon itirdim yalnız ha.
Ben şunun mavisini de çalayım.
Aa aşağı kule gidiyor. Ona da Harit baksın. Her şeye ben mi bakacağım?
Hı, çoğu burada.
Geliyorum.
Lan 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 lan. Tek hepimizi birden zıplatırsa sıkıntı ha. Aynen, Leslie bir işe yarasın, aşağıdan ittirsin. Ben burada bir yerde Layla'yı beklesem önüme çıkar mı acaba?
Ben de Lord'la beraberim burada.
Layla dedim, şansıma Paquito çıktı. Allah.
Oğlum benim ultilediğim şeyi
Direkt kaçmasın diye Tigreal'ı öldürdüm. <laughs>
ulti atıyorum. Benim şeyimi bozuyor, gidiyor adamı çekiyor.
Aa. Ah be ölmedi ya. Kaçtığı cana bak. Ben de middeki inhibitor kulesini aldım siz orada uğraşırken. Hadi ultim gel artık. Ölür müsün Vale? Çok iyisin be Franco.
Helal.
İyice ittirelim şurayı.
Les ne yapıyor orada ya? Yaptığı işe bak.
Les harbi ne yapıyor orada? Ultim gelsin Layla'ya atlayacağım da.
Yazık.
Ağlak bir sokaktayım.
Elis bir yerde, Les bir yerde. Görüyor musun şunların yaptığını?
Karşının Tigi de güzel oynuyor ha. Herkes free takılıyor bizim takımda. Bak bak Layla yukarı doğru gidiyor. Hemen saflaştırı bastı, ulti atacağım sandım, ultim yoktu. Şuradan redlerini de alayım. Keşke Layla burada bir yerde bekliyorsa. Girsem Tigreal ulti atacak vesaire diye korkuyorum. Aha senin top Tigreal'a tuttu. Layla bilerek şeyin arkasında yapıyor ya. Diğerlerinin arkasından hiç çıkmıyor. Güzel konum alıyor.
Hayda.
Layla'yı öldürdüm. Aa ölmedi. Dedim orada seni bırakayım. Layla'yı öldüreyim de oyun bitsin dedim. <laughs> Helal lan Franco. Red Kit Kadir'i tuttu vallahi sesinden. O kadar da değil. Arkadaşlar bu arada elim soğuk olduğu için gene eski Harley'im gibi oynayamadım. Ama olsun. Epic'ten Mystery bu da işliyor. Epic'teyiz abi. %100'ümüzü vermeye gerek yok. Sizler de hazır buraya kadar izlemişken bir beğenip destek verirseniz mutlu olurum. Aslında Lord'u alsa kesin biter oyun da.
Hayda.
Orada duruyorsunuz da satabiliriz diyecektim. Satıldı değil mi?
Bayağı uğraştırdım ama olmadı.
Yani orada direkt bizim takım bırakıp Lord'a gelse Lord'u alsak biterdi oyun da. Kor alevler akar damarlarım.
Şu Leslie ölmesin de. Lord'a girmişler.
Çarp yok mu çarp?
Var.
Ne yapayım?
Var da fokus attı yok. Lord duruyor. Layla vurmaya başladı. Lord harbiden gitmiş. Pençe vardı da 10K'da canı vardı.
Yetişemem herhalde.
<laughs> Yok kanka. Demin şuradayken Lord'a saldır dediğimde takım dönseydi orada Lord'u alıp bitirdik. Durduk yere adamlara kill verdik, üstüne Lord verdik.
Ben de orada kalırsa.
Kanka ölme de. Lord'u kesecek bir sen varsın. De mid gidecek, siz gittiniz oraya da. Kanka vurunca gelin, size geliyorlar, ölmeyin ha. Onları şurada bir yerde yakalayıp kesmek lazım da. Layla ne yapıyorsun ya? Yavaşlatma attım ona. Şu middeki farma vurayım.
Hayda. Böyle olacağı belli.
Orada gereksiz durduk. Ben gerçi ölüydüm o sırada. Tamam öl abi.
Öldü o.
Şükür. Ya vurdu hasara bak, 2600 vurdu kafama. Geri base'e geldim. Bende de ping var galiba oğlum. Her şey geç oluyor. <laughs> Acaba şurada hain bir pusu yok.
İki ikisiniz aslında ya. Şey olur.
3'e 2'yiz de.
Ah be.
Neyse 20 saniyeye gelecek. <laughs> Ya of, kaçtı cana bak. Allah'ım tek yiyeceğim. <laughs> Öldüm ben.
Ah benim ulti
Kanka kaç kaç, boş ver. Adamlar orada yanlışlıkla hayvan gibi combo yaptı kafanıza.
Eyvah eyvah eyvah.
Ölürsen biter vallahi, kaç. Bizim süper minyonlar oyunu tutuyor. Ama çok kötü yakalandım orada ya. Ya, eski ben olsam oyun bitmişti şimdi ya.
Neyse daireyi aldık en azından.
Layla öldüyse biter zaten oyun. Karşıdaki tüm kill Layla'da. Kor alevler akar. Kesin onu helal.
Çok iyi.
Artık biter oyun. Karşının dördü öldü.
Biter biter. Ah be.
Oğlum Tigreal'a bak ya hayvan. Hayır, karşıda herkese saflaştır var bir de. Ulti atıyorum tam. Neyse vurun şuraya bitsin ya. Bu oyun gereksiz uzadı. Hop son kill püh kala kala yabancıda kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğimiz gibi %100 olmadı ama yine güzel oldu.
Olsun.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Olsundu. Kendinize iyi bakın.